Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Biz burada sonuna kadar toprakları ve topraklarımızı vermemeye direneceğiz. Biz hazine malının topraklarını, topraklarımızı yani hazine malının topraklarını verdik. Ve hiçbir, hiçbir şey söylemedik yani. Karşı da çıkmadık. Çünkü o devletin malıdır. Karşı çıkmadık. Ama tapulu malımızı vermeye karşıyız. Direneceğiz. Vermeyeceğiz. Ve narenciye çıkmak üzere hangi vicdandır ki bu narenciye yüklüyken bir ay kalmıştır e, toplanmasına ve e, sökülüyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Helal etmiyoruz. Bir depremzedeyi depremzedeyle sınamak ne kadar doğru? Ne kadar doğru? Birbirimize bizi düşürmesinler. Onlar da acı çekiyor biz de. Onlar da mazlum biz de. Bizi acı çektirerek onları mutlu edemezsiniz. Kesinlikle kimse bu toprakları zorla aldıkları için mutlu olamaz. Ahımız çoktur burada. Bizim ahımız çoktur. Çok bedeller ödenmiştir bu toprakları almak için. Bizim çocuklarımız yurt dışında ne çocuklar babalarını görmedi, ne babalar çocuklarını görmedi, ne eşler eşleriyle yaşadı. Kesinlikle hepsi. Hayır, kabul etmiyoruz biz bunu.
Samandağ beşinci bölge TOKİ alanı. Bu TOKİ alanında hak sahipleri var, tapu sahipleri. Şu karşıda görmüş olduğunuz alanda on binden fazla narenciye ağacı var. Bu narenciye ağaçlarının hepsinin kesilmesi söz konusu. Buna karşı ortak bir dava açılmış durumda. Dava süreci devam ediyor. Burada insanlar haklarını, mülkiyet haklarını savunmak için buradalar. E, meşru bir hakkı savunmak için buradalar. Dava süreci sonuçlanmadan buraya müdahale edilmesi insan haklarına aykırıdır. Ayrıca çevre hukukuna, mülkiyet hukukuna ve anayasaya, Türkiye'nin bağlı olduğu uluslararası sözleşmelere de aykırıdır. Bu nedenle fiili olarak kepçelerin önünde ölümüne yatmaya hazır insanlar var burada. Biz de onların hakkını, hukukunu korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bütün Türkiye'yi buraya destek vermeye çağırıyoruz. Teşekkür ediyorum.